Ey hayat, sen şevki sularda bir dolunaysin. Aslında yokum ben bu oyunda. Ömrüm beni yok saysın. Ömrüm beni yok saysın. Yaşam bir isteğe, gelir vurur ömrünün coşkusuna. Hani tutulur dilin, konuşamazsın, konuşamazsın. Tırmandıkça yücelir dağlar, sen mağlupsun, sen izsin ve kalbinde kuşların gümültülüğü. Tutunamazsın, tutunamazsın. Eloğlu sevdalardan dem tutar, aşk böyüktür yıldızlardan. Senin ise düşlerin yasak, dokunamazsın, dokunamazsın. Birini sevmişsindir geçen zamanlarda. Açık bir yara gibidir hala. Hala ne çok özlersen onu, ağlayamazsın, ağlayamazsın. Yolunda köprüler çürür. Senin sessizlik sanki bir uğultudur. Savrur hayat, kül edir seni. Doğrulamazsın, doğrulamazsın. Yapayalnız bir ünlemsin. Dünyayı ıslatan şu yağmurlarda her şey çeker ve iter. Anlatamazsın, anlatamazsın. Yaşam bir isteğe, gelir vurur işte ömrünün coşkusuna. Sesinde çığlıklar boğulur ama bağıramazsın, bağıramazsın. Sonra vakt erişir, toprak gülümser sana. Öpüzün bir ömrün üstünde ne hayata ne ölüme yakışanamazsın, yakışanamazsın. Yazdırmalısın mezar taşına, ey hayat, sen şevki sularda bir dolunaysin. Aslında hiç olmadım ben bu oyunda. Ömrüm beni yok saysın. Ömrüm beni yok saysın.